Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlerle en büyük ortak bölen yani E B O B konusunu ele almayı planlıyoruz. Ee, bu konuyu arkadaşlar iki bölümde inceleyeceğiz. Birinci bölüm E B O B nedir, nasıl hesaplanır? İkinci bölüm ise E B O B problemleri nasıl çözülür içeriğine sahip olacak. Ee, her iki bölüm için ayrı videolar ile paylaşımımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan hemen en büyük ortak bölen yani E B O B nedir, nasıl hesaplanır kısmını ele alalım. Şimdi ben bu konuyu en büyük ortak bölen konusunu, bölen nedir, ortak bölen nedir, en büyük ortak bölen nedir şeklinde adım adım ilerleyerek ele almayı düşünüyorum. Bölen bir sayı kendisini oluşturan her bir çarpana bölünebilir şeklinde düşünürsek aslında bu anlamda bir sayının çarpanları o sayının bölenleridir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yirmi sayısını ele alalım demiş. E, buyurun ele alalım arkadaşlar. yirminin bölenleri, yani başka bir deyişle bize neyi sormuş oluyor? yirminin çarpanlarını sormuş oluyor arkadaşlar bölenleri dediğinde. Nasıl yapıyorduk? biri ve sayının kendisi olan yirmiyi alıyoruz. iki ve on. üçü atlıyorum arkadaşlar. Çünkü üç ile hiçbir doğal sayıyı çarparak yirmiyi elde etme şansına sahip değiliz. dört ve beş. O zaman bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. yirminin çarpanlarıdır. Dolayısıyla bölenleridir arkadaşlar. Şimdi ortak bölen nedir? Ee, ortak bölen iki sayının bölenleri incelendiğinde her iki sayının bölenlerinde de var olan sayılara biz ne diyoruz? Ortak bölen diyoruz. Hemen yine örnekle inceleyecek olursak. Mesela yirminin bölenlerini tekrar yazalım demiş ve bir, iki, dört, beş, on ve yirmiyi kendisi zaten yazmış olarak veriyor bize. on ikinin bölenlerini biz ele alalım arkadaşlar. bir, on iki, iki ve altı, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki, on ikinin bölenleri olarak bizim elimizde arkadaşlar artık. Şimdi e, ortak bölenden bahsettiğimize göre ne diyordu? İki sayının bölenleri incelendiğinde her iki sayının bölenlerinde de var olan sayılara biz ortak bölen diyoruz demiştik arkadaşlar. E, iki sayının bölenlerini inceleyelim. Mesela burada bir var, burada da bir var. Her ikisinde var olan değerlerden bahsediyoruz. Burada iki var, e burada da iki var.
Burada dört var. Burada da dört var. Burada beş var ama burada beş yok. on var ama burada on yok. yirmi var ama burada yirmi yok. Dolayısıyla şu üç, altı ve on iki sadece on ikinin içinde var. yirminin içerisinde çarpanlarda göremiyoruz. Dolayısıyla ne diyoruz? yirminin ve on ikinin ortak bölenleri birdir, ikidir ve dörttür arkadaşlar. Peki en büyük ortak bölen nedir? E takdir edersiniz ki eğer bir, iki ve dört sayıları ortak bölenlerse en büyük ortak bölen de bunların en büyüğüdür arkadaşlar. Kimdir bunların en büyüğü olan değer? bir, iki ve dördün en büyüğü dört olduğu için E B O B yirmi virgül on iki dört olur değerli arkadaşlar. Yani biz şu anda yirmi ile on ikinin nesini bulmuş olduk? E B O B'unu bulmuş olduk arkadaşlar.
Ancak E B O B bulurken
Bu yöntemi kullanmak her zaman bu kadar rahat, bu kadar e, akıcı olmayabilir. Yani mesela dört yüz yirmi ile iki yüz kırkın E B O B'unu bulun dediğinde veya bunu bulmamıza ihtiyaç doğduğunda e, bu kadar rahat hareket edemeyebiliriz arkadaşlar. Yani az önce yirmi ve on iki için yaptıklarımızı dört yüz yirmi ve iki yüz kırk için yapmaya kalkarsanız arkadaşlar o işin o kadar da rahat, akıcı olmadığını, sıkıcı ve zahmetli bir iş olduğunu görebilirsiniz. Onun için E B O B'u yakalamak için farklı tekniklerimiz olduğunu bilmenizi isterim. E B O B bulurken ne yaparız? Arkadaşlar hemen anlatmak isterim. Her bir sayıyı asal çarpanlarına ayıralım. Tıpkı maddeleri atomlarına ayırmak gibi küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Ee, çarpanlar ve katlar ile ilgili videomuzda bahsetmiştim. Ee, ben sayıları maddeler gibi düşünürüm. Nasıl ki maddeler atomlardan meydana geliyorsa sayılar da, hatta sıfır ve bir hariç diyerek söylemiştik, sayılar da asal çarpanlardan meydana gelmektedir arkadaşlar. O zaman her bir sayıyı asal çarpanlarına ayıralım dediğimiz zaman maddeleri atomlarına ayırmak gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Asal çarpanların, yani ayırdığımız asal çarpanların ortak olanlarını alalım. İki maddede bulunan ortak atomları bulalım arkadaşlar gibi düşünüyoruz burada da. Ortak olan asal çarpanları alacakmışız demek ki. Ve en sonda elde ettiğimiz bu ortak asal çarpanları çarparsak E B O B yirmi virgül on ikiyi buluruz. Yani başka bir deyişle bulunan ortak atomları bir araya getirip bağ yaptırırsak iki madde arasındaki efendime söyleyeyim en büyük ortak yapıyı bulmuş oluruz arkadaşlar.
Peki
Bunu maddelerle düşünecek olursak elimde iki tane madde var, karışım var. Biri tuzlu su karışımı, diğeri şekerli su karışımı. Direkt size sorarsam tuzlu su ve şekerli su içerisinde ortak olarak, yani her ikisinde de bulunan ne vardır dersem çoğunuzun e, su dediğini tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Şimdi inceleyelim biz, detaylı bir şekilde inceleyelim. Sonra bunu sayılarla nasıl yaptığımızı da görelim arkadaşlar. Şimdi ben hızlı bir şekilde ele alacağım. Burada tuz dediğimiz için N A C L sofra tuzudur, sodyum klorür.
Na, sodyum burada var arkadaşlar. Tuzlu suyun içinde ben sodyum görmek durumundayım. Çünkü tuzun olduğu yerde o sodyum mutlaka vardır. Peki burada biz sodyumu görebiliyor muyuz? Yani N A'yı görebiliyor muyuz? Hayır. O zaman biz N A'yı ortak olarak düşünemiyoruz arkadaşlar. Peki klor. Burada klor var. Burada klor var mı? Hayır arkadaşlar, yok. Bunu da atıyoruz. Peki sıra geldi burada hidrojene. Burada mutlaka bir tane hidrojen görebilirim arkadaşlar. Peki burada hidrojen görebilir miyim? Kesinlikle arkadaşlar. Hem bakın şekerin içerisindeki H on ikideki hidrojenden dolayı görebilirsiniz. Hem de H ikiden dolayı. Dolayısıyla siz bir tane hidrojeni hem bu karışımın içinde hem bu karışımın içinde çok rahatlıkla ortak olarak görme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Peki e, ikinci bir hidrojenim daha var benim burada. Ortak olarak görebilecek miyim acaba? Burada da ikinci bir hidrojen görme şansım var mı? Var arkadaşlar. O zaman biz bir tane hidrojeni ortak görebildiğimiz gibi, yani her ikisinde görebildiğimiz gibi iki hidrojeni de her ikisinde görebiliyoruz arkadaşlar. Peki hocam alt tarafta hidrojenler devam ediyor. Üçüncü bir hidrojeni alalım. Tamam, buradan üçüncü bir hidrojeni alırsınız ama yukarıdan siz üçüncü bir hidrojeni gösteremezsiniz. Dolayısıyla üçüncü bir hidrojeni siz ortak olarak kabul etme şansına sahip değilsiniz. İki tane hidrojene ortaktır. İkisinde de vardır diyebilirsiniz arkadaşlar. Yeri gelmişken alt taraftan giderken mesela burada karbon var. C altı. E, karbonu burada görüyorum. Burada görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi ben burada bir de oksijen görüyorum arkadaşlar. Burada oksijen var. Burada oksijen var mı? Kesinlikle var arkadaşlar. Oksijen de her iki yapının içerisinde ortak olarak var olan, her ikisinde de bulunan bir atom olarak karşımıza çıkıyor. Peki ben aşağıda farklı yerlerde daha fazla sayıda oksijenler görüyorum. Bakın burada altı tane oksijen var. Ancak buradaki yeni gelecek oksijenleri buradan karşılayacak oksijenim yok arkadaşlar. Bir tane oksijen ortak olarak kullanılır ve o iş orada biter. Peki siz bir tane hidrojeni burada ikisinde ortak olarak görebiliyorsunuz. Hatta iki tane hidrojeni de görebiliyorsunuz. Peki oksijeni de görebiliyorsunuz. Peki arkadaşlar bir oksijenle bir hidrojeni yan yana düşünürsek, ki yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa lütfen düzeltin arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Buna biz hidroksit diyorduk. O H. Ee, bunu arkadaşlar ikisinde de görebilir miyiz? Kesinlikle görebiliriz. Bir oksijenle bir hidrojenin bağ yapmasını burada ve burada ortak olarak görme şansına sahibiz. Var yani. İkisinde de O H görülebilir arkadaşlar. Daha da ileri gidersek, madem iki hidrojenle bir oksijeni biz ortak olarak görüyoruz, o zaman bunların hepsinin birden bağ yaptığını düşünürsek, işte bu arkadaşlar ikisini de ortak olarak görebileceğiniz en büyük yapıdır. H iki O arkadaşlar. Tuzlu su ve şekerli su içerisinde ortak olarak neler bulunur? Arkadaşlar hidrojen bulunur. İki tane hidrojeni de ortak görebilirsiniz. Oksijeni ortak görebilirsiniz.
Bir oksijen, bir hidrojeni ortak görebilirsiniz. Ama, ama bunların içerisinden oluşturulabilecek en büyük yapı H iki O sizin E B O B değerinizdir. En büyük ortak yapınızdır arkadaşlar. Şimdi tekrar söylüyorum. Bir hidrojen ortak mı? Evet. Bir hidrojen daha var mı ortaklıkta? Evet. Bir tane de oksijen var mı ortaklıkta? Evet. Şimdi bu üçünü birleştirdiğiniz zaman ne meydana geliyor gerçekten de? H iki O. İşte ne demiştik madde madde giderken? Demiştik ki e, birincisi maddeleri atomlarına ayıralım. İkincisi atomların ortak olanlarını bulalım. Üçüncüsü bu ortak olan yapıları, atomları pardon, bir araya getirip bağ yaptıralım. Ve bizi nereye getirdi arkadaşlar? İşte az önce de tespit ettiğimiz gibi H iki O dediğimiz suya getirdi arkadaşlar. Yani tuzlu su ve şekerli suyun içerisinde ortak olan en büyük yapı gerçekten de sudur. Farklı ortaklıklar görebilir miyiz? Evet, tekrar söylüyorum. Hidrojen ortaktır, H iki ortaktır, O kendi başına ortaktır, O H kendi başına ortaktır ama H iki O iki yapıdaki en büyük ortak yapıdır değerli arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan sayılarımıza dönelim. yirmi arkadaşlar, asal çarpan algoritmasını kullanarak ikiye bölersek on, ikiye bölersek beş, üçü atlıyorum çünkü üçe bölünen bir sayı değil. Hatta beşin kendisi zaten asal değerdir. beşe bölersek bir. Buraya asal sayıları yazdığımızı unutmayalım arkadaşlar. O zaman biz yirmiyi iki, iki, beş şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. on ikiyi alalım. Bakın ne yaptık? Maddeyi atomlarına ayırmış olduk. Atom atom yazmış olduk maddemizi. on iki yani sayımızı asal çarpanlarına ayırmış olduk. ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir, on iki, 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 üç şeklinde parçalandı. Tıpkı maddelerde yaptığımız gibi ortak olanları tespit etmeye çalışacağız. Evet, şimdi düşünüyoruz. Burada iki var mı? Var. Burada var mı? Var. O zaman iki ortak bir değer midir? Evet. Her ikisinde de vardır. ikiyi tek başına ortak olarak görebilir miyim? Kesinlikle görebilirim. Ama biraz daha ileri gidelim. Bir tane daha iki görüyorum arkadaşlar ben burada. Burada var mı bir tane daha iki? Burada da var. O zaman ikinci bir ikiyi de devreye sokma şansım var mı? Var. Başka bir ortaklık var mı arkadaşlar? Başka bir ortaklık göremiyorum. Burada beş var, burada yok. Burada üç var, burada yok. Dolayısıyla ortak olan parçacıkları e, ayrı ayrı düşünüp evet bunlar bizim ortak bölenlerimizdir diyebildiğimiz gibi bunları birleştirerek bağ yaptırdığımızda, çarptığımızda elde ettiğimiz değer de bizim için ortak bir bölen olacaktır. Hatta en büyük ortak bölen olacaktır. Çünkü o küçük yapıları birleştirip daha da büyüterek bir ortak yapı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani ne yapmış olduk? Tekrar söyleyelim. Sayıları ayrı ayrı asal çarpanlarına ayırıp içerideki ortakları yakalamaya çalışmış olduk.
Ancak böyle bir yol izlemek yerine, yani iki sayıyı ayrı ayrı ele alıp sonra ortakları alıp sonra çarpmak yerine arkadaşlar her iki sayıyı birlikte ele alarak da asal çarpanların içinden ortak olanlarını rahatlıkla bulabiliriz. Yani şöyle düşünün, teknoloji biraz daha ilerlemiş. İşte maddeleri ayrı mercekler altında incelemek yerine iki maddeyi tek bir merceğin altına koyup e, orada ikisinin birden ortaklarını e, veya ortak olmayanlarını neyse tek tek yakalayabilir miyiz? Bakalım, görelim, yakalayalım. Şimdi on iki ve yirmiyi almıştık. Buyurun başlayalım. ikiyi düşünüyorum. İkisinden birinde iki var mı? Evet var. ikiyi yazdım. altı ve on. Normal asal çarpan algoritmamı bunu uyguluyorum. ee, iki her ikisinde olduğu için arkadaşlar bunu unutmayalım diye işaretliyoruz arkadaşlar. Tekrar ikiyi düşünüyorum. Çünkü ikiye bölünebilen bir sayı var. üç ve beş kalıyor. Bu da ortaktır arkadaşlar. Şimdi aslında şöyle soralım. Bu iki nereden geldi? Hem on ikiden hem yirmiden geldi. Bu iki nereden geldi? Arkadaşlar hem altıyı hem onu böldüğü için başka bir deyişle on ikiden ve yine yirmiden geldi. Yani her iki ikiyi de hem bunu hem bunu on ikide de görebiliyoruz, yirmide de görebiliyoruz. Ancak üçü düşündüğümüz zaman iki bitti çünkü iki ile işim kalmadı. üçü düşündüğüm zaman üç nereden geldi? Sol taraftan geldi, yani on ikiden geldi. Peki beş nereden geliyor arkadaşlar? Sağ taraftan, yani yirmiden geliyor. Bunlar ortak mı? Hayır. Onun için hiçbir işaret koymuyorum. Çünkü e, ben bu işaretleri de niye koydum? Mecburiyetim yok. Unutmayalım. Ortak olduklarını bize göstersin diye işaretledik. Başka bir amacımız yok arkadaşlar. Dolayısıyla bulmuş olduğumuz, tek çizgide bulmuş olduğumuz bu iki tane ortak asal çarpanı çarptığınız zaman siz aslında en büyük ortak böleni ne yapmış oluyorsunuz? on iki ile yirminin E B O B'unu elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki. Soru. yetmiş beş ile otuzun E B O B'unu bulunuz. Hiç uzatmayalım arkadaşlar. Ben en kısa olarak kullandığım yöntemi kullanmak istiyorum. Yalnız rica ediyorum, diğer yöntemleri unutmayalım arkadaşlar. Çünkü öyle sorularla karşılaşıyoruz ki bu yönteme saplanıp kalan arkadaşlarımız bu sefer olayı uzatmak durumunda kalıyor. Burada şunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen yeni bir yöntem, pratik bir yöntem gördüğünüzde eski yöntemleri çöpe atmayın.
Hayatta da bu böyledir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lütfen eski yöntemler dediğimiz yöntemleri olduğu gibi çöpe atmayalım. Tabii ki teknolojiden, pratiklikten faydalanalım ama eski yöntemlerimizi de mutlaka yeri geldikçe kullanalım. Çözüm üretme aşamasında bazen onlar bizim için daha yol gösterici, daha pratik olabiliyor. Bu her şey için geçerli. Peki tekrar dönelim. Burada böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Bizden sadece yetmiş beş ile otuzun E B O B'unu bulmamızı istiyor. O zaman niye uzatalım lafı? Tabii ki yazıyoruz. Algoritmamızı kuruyoruz. ikiye böldüm.
on beş, yetmiş beş. Sadece bunu böldüğü için işaretlemiyorum. E, iki ile işin bittiğini görüyorum arkadaşlar. Sıra üçe geliyor. üçe böldüm. beş ve yirmi beş. Bu da arkadaşlar her ikisini böldüğü için işaretleniyor. üç ile işimin bittiğini görüyorum. beşe bölüyorum. beş ve bir kalıyor. Bunu da işaretliyorum. Çünkü her ikisini bölmüştür arkadaşlar. Ee, yine beşe bölüyorum. bir kalıyor. Bakın burada küçük bir detay vereceğim. üç her ikisini bölmüştür derken aslında asıl sayılarımızın içinden geldiğini göstermiş oluyor. Yani bu iki nereden geliyor? otuzun içinden geliyor. Bu üç nereden geliyor? yetmiş beşin ve otuzun içinden geliyor. Ama hocam otuzla işim kalmadı ya arkadaşlar, siz bu on beşi üretirken otuzu ikiye bölerek üretmediniz mi? Dolayısıyla on beşin içinde var olan bu üç aslında temelde kimin içinde vardı? otuzun içinde vardı. Yani sen otuzu aslında hala incelemiş oluyorsun. Lütfen bunu gözden kaçırmayalım. Peki üç ve beş arkadaşlar ortak olarak karşımıza çıkan asal çarpanlar. üç ile beşin çarpımını aldığımız zaman bakın şunu söyleyebiliriz yani. üç her ikisi için ortak mıdır? Evet. beş her ikisi için ortak mıdır? Yine evet, ama daha büyük bir yapının peşindeyiz. Çünkü biz ne diyoruz? En büyük ortak bölen. Yani on beş burada bizim aradığımız EBOB değeridir arkadaşlar. Bir başka sorumuzda üç tane sayıyı incelememizi istemiş. Buyurun bakalım arkadaşlar, hiç lafı uzatmayalım artık. seksen, altmış ve yüz yirmi. Evet, başlıyorum. ikiye böldüm. kırk, otuz, altmış. Ortak. Hepsinde var çünkü. Ha, hocam burada ikisinde olursa da ortak sayacak mıyız? Kesinlikle hayır. Çünkü siz üç sayının birden EBOB'unu arıyorsunuz arkadaşlar. ikiye böldüm. yirmi, on beş, otuz. Evet, iki de ortak. Bakın şimdi dikkatli olun. ikiye böldüm. on, on beş, ikisi bölündü. Ama maalesef on beşi bölemediği için üçüncü bir ikiyi, bakın çok önemli bir şey söylüyorum şu an burada. Üçüncü bir ikiyi sizin altmışın içinde görme şansınız olmadığından bu on beşi aynen aşağı tekrar yazıyorum. Ortak olarak kabul etmiyorum arkadaşlar. Tekrar ikiye böldüm. on ne oldu? beş oldu. on beş bölünemedi. on beş bölünemedi. Yine ortak değil. Bu iki nereden geldi? Dördüncü bir ikiyi biz nerede görmüş oluyoruz? seksenin içinde. Yani altmışın içerisinde veya yüz yirminin içinde dördüncü bir ikiyi görme şansımız kalmamış demektir. Ee, şimdi üçe bölüyorum arkadaşlar. Artık üç, iki ile işin bittiğini görüyorum. üçe bölüyorum. beş aynen kalıyor. Çünkü bunun içinden üç görme şansım kalmıyor. Burada beş kalıyor. Burada da beş kalıyor. Tekrar soralım. Bu üç nereden geldi bize? altmıştan ve yüz yirmiden ortak olarak geldi. seksenden gelmediği için yine işaretlemiyorum. Ama görüyorum ki hepsinde de beş kaldı. üç ile de işim bitti. beşi yazdım. bir, bir, bir ve ortaktır diyerek işi bitirdim.
iki arkadaşlar ortak bölen midir? Evet. iki tane iki yani dört ortak mıdır? Evet. iki ile beşi düşünürsek iki kere beş on ortak mıdır? Evet. Ancak buradaki en büyük ortak yapıyı düşüneceksek, en büyük ortak yapının peşindeysek o zaman bütün ortakları bir araya getirmek zorundasınız. iki, iki ve beşi o da yirmi yapacaktır. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Bakın algoritma tekniğinde bile en sonunda dayandığınız yerde kimleri görürsünüz? Birleri görürsünüz. Dolayısıyla bunu daha önce de ifade etmiştik arkadaşlar. Her sayının içinde bir zaten vardır. O zaman bir mutlaka hepsinin içinde ortak bölendir zaten arkadaşlar. Biz en büyük yapının peşinde olduğumuz için iki, iki ve beşi bir araya getirdiğimizde iki, iki ve beşe bağ yaptırdığımızda, çarptığımızda yirmi dediğimiz sayı seksen, altmış ve yüz yirminin E B O B'u olarak karşımıza çıkacaktır.
Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda, bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.